Hi, do you have time? I'm in Istanbul.
Oh, really? Nothing in the press about it.
Uh, I came without notice this time. I was in Moscow. It was very tiring, so I thought a two-day rest in Istanbul would be nice. I really want to see you, Ellie.
Look, Kristen, I would like to. But my son is staying at my place.
Uh, it doesn't have to be long. Half hour. Let's have a drink.
Yine apar topar gittin, konuşamadık doğru düzgün.
Sunum dosyası hazır. Daha da yapabileceğim bir şey yok beğenmezlerse işim.
Patronlar diken üstünde, aklında olsun.
Anlıyorum da adım Hıdır, elimden gelen budur. Hani daha fazla yapabileceğim bir şey yok bu telaşta.
Sen nasılsın peki?
İyi. Niye?
E ne bileyim, son günlerde dağınık görünüyorsun. Sen dışarıda mısın?
Yo, evdeyim. Annemle babam geldi.
Mehmet Acaz mı dinliyor?
Ha, televizyon açık. Yeşim, işim var benim şimdi. Sonra arayayım mı seni? Hoşça kal. Sorry, they called from <clears throat> the office.
Oh, that's okay. I already ordered.
How was Moscow?
Uh, it's all right. It's opening of a seven-star hotel. So uh, I was there for four nights, all the uncount rich people, you know. So you got divorced?
The new spirit fast.
If you want, you find out. I think our story's not finished.
Better not to continue. Let's leave it like this.
Why?
Because to remember nicely.
I think we can remember it in a nicer way if you like.
Sorry. Efendim oğlum.
Baba nerede kaldın? Neredeyse yemek bitti.
Geliyorum oğlum. Bir arkadaşımla karşılaştım, işim uzadı. Dedene söyle kusura bakmasınlar, tamam mı?
Tamam.
I have to go.
Show me a picture of your son. Cute. You know what I'm used to? People lie to their wives and children just to be with me. What kind of man are you, Ellie? I can tell your son's not home alone.
No, he's not.
Well, tonight's my last night here, so I'm leaving tomorrow. So I don't know if there's ever gonna be a next time or anywhere, if you understand what I mean.
Bence sen hala Londra'da değilsin.
Değilim vallahi, haklısın.
Kendini sorgulamaktan vazgeçsen.
Olmuyor öyle işte Yusuf. Ben hayatımda ilk defa oğlumdan bu kadar ayrı kalıyorum. Yani böyle ara ara soruyorum kendime yani ne yaptım ben, niye geldim diye. Hatta ara ara değil, sürekli soruyorum ben. Özledim oğlum ya. Sıkmıyorum seni değil mi böyle?
Delirdin mi sen? Sen beni sıkar mısın Sinem? Asla.
Emin misin?
Hayatımda çok az şeyden bu kadar emin oldum.
Ee, Yusuf.
Sinem.
Sen söyle sonra ben şey yaparım.
Hayır sen söyle.
Ben gitsem sana ayıp olur mu?
T- tabii canım. Ben bence kalkalım.
Yani şey devam edemeyeceğim.
Kas kesin kalkalım. Kalkalım yani.
Tamam.
Hocam, biz kalkıyoruz.
Bekleyin, ben de geliyorum.
Good night. See you later. See you.
Good night.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Allah cezanı vermeye. Kimsin lan? Ama Ali Bey'im sen misin ya?
Yavaş oğlum. Ne oluyorsunuz?
Apartman ayağa kalktı, ne yapıyorsunuz?
Ana kusura kalma. Ama sen de kusura kalma lan.
Ali ağam üstüme atladı.
Oha.
Atlamadı.
Sen bak bakayım bir.
Buyur baba.
Sarhoş musun sen?
Yok baba. Ben bir şey içtim.
Sonra da dedi ki gideyim de feneri Maho'da söndüreyim dedi he.
La kundi az kaldı. Vereceğim sana odunu ha.
Baba. Hadi bu gece benim odamda kalıyorsun hadi.
Hayırlı akşamlar.
Hadi.
Nereydi lan sen burada?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.